Peki MASAK bu kara para trafiğini nasıl inceliyor? Vergi kaçırma nasıl tespit ediliyor ve tespit edildiğinde nasıl harekete geçiliyor? MASAK uzmanı, ceza hukukçusu Avukat Engin Akın konuğumuz. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Polatlarla birlikte bu meseleyi konuşmaya başladık. Üstüne bir de futbolcuların fon vurgunu geldi. Deyim yerindeyse bir aydır bu meselelerin içerisindeyiz. E, şimdi farklı farklı bilgiler geliyordu. E, Polatlardan sonra pek çok diğer fenomene dikkat çekmeye başladı. Vatandaşlar bilakis dikkat çekmeye başladı. İşte şu kişiyi de inceleyin, bu çifti de inceleyin. Onun sonucunda anladığımız kadarıyla MASAK harekete geçti. Süreç nasıl ilerleyecek?
Şimdi e, tabii e, MASAK e, faaliyetlerini, yani incelemelerini gizli şekilde yürüttüğünden bu konuda e, tam olarak ne yaptıkları, ne zaman incelemeye başladıkları konusunda e, net bir bilgi vermemiz mümkün değil. Zaten e, MASAK personelinin de bu konuda bir sır saklama yükümlülüğü bulunmaktadır. Ben de e, MASAK es- eski uzmanı olarak bu konulara vakıf durumdayım. Ama burada e, özellikle e, fenomenlerle ilgili olarak e, yayında da vurguladığınız üzere iki temel husus söz konusudur. Birincisi e, vergi incelemesi, ikincisi kara para aklama. Yani Türk Ceza Kanunu madde iki yüz seksen iki kapsamında suç gelirlerinin aklanması suçu kapsamında bir inceleme başlatılacaktır, başlatılmıştır da. E, zira aksi mümkün gözükmemekte. E, diğer taraftan e, MASAK'ın yapacağı işlemlerden ilki, burada somut bazı veriler olduğu için beş bin beş yüz kırk dokuz sayılı MASAK'ın tabi olduğu kanun kapsamında bunun on dokuz A maddesine göre öncelikle işlem ertelemesi yapılır. Yani inceleme bitene kadar Maliye Bakanı'nın veya Bakan Yardımcısının oluruyla e, her defasında bir haftayı geçmemek üzere o e, hesaplardaki paraların işlemleri durdurulur, dondurulur. Yani o hesaplardan para çekişi yapılamaz. E daha sonra da zaten hem kara para aklama raporu yazılır hem de C M K yüz yirmi sekiz kapsamında e, el koymaya esas teşkil edecek rapor tanzim edilir. Şimdi e, burada benim e, sezinlediğim kadarıyla, yani medyadan da takip ettiğimiz kadarıyla e, özellikle yasa dışı bahis olmak üzere bir takım suçlardan elde edilen gelirlerin işte bu fenomenler kanalıyla, örneğin Dilan Polat özelinde e, kurmuş oldukları güzellik merkezlerine e, merkezleri üzerinden e, aklandığı konusunda ciddi bir e, şaibe, e, şüphe bulunmaktadır. Bunu nasıl yapabilirler? Ben örnek olarak veriyorum. Siz yasa dışı bahis oynamak istiyorsunuz vatandaş olarak. Ne yazık ki ülkemizde son yıllarda yasa dışı bahis oldukça yaygınlaşmış durumda. Nitekim MASAK'ta yasa dışı bahisle Türkiye'de en ciddi mücadeleyi yapan, bu konuda en ciddi sonuçları alan kurum e, niteliğindedir. E, şimdi nasıl olur? Siz yasa dışı bahis sitesinden kartınızdan para çekişi yaparken aslında geri planda e, örnek veriyorum, bu fenomenlerin sahip oldukları şirketlerden alışveriş yapıyormuşsunuz gibi gösterilir. Zira o yasa dışı bahis şirketlerinin direkt sizin hesabınızdan para çekmesi mümkün değildir. E, nasıl olur? E, aylık bazda dönemsel e, dönemler itibariyle e, bir hesap çıkar ve o hesaba göre de Dilan Polat ya da herhangi bir e, fenomen e, kendi komisyonunu, yani kara para aklama komisyonunu alarak kendini kazanç elde eder. E, nitekim e, kara para aklamadaki komisyonlar yüzde beş ila on beş arasında edindiğiniz risk ve e, sağladığınız hizmete göre, bu tabii bu hizmet derken kötü hizmetten bahsediyoruz. Bu hizmete göre yüzde beş ila yüzde on beş arasında bir komisyon gündeme gelir.
Yani aslında Akın şunu da söyleyebiliriz. Şimdi büyük bir servetle karşı karşıya kaldık. Mesela Polatlar çiftinde işte yirmi yirmi beş tane çok lüks araç, işte üç dört tane villa, evler, daireler, altınlar. Bunlar aslında bir de bu kara para varsa burada o kara paranın en fazla yüzde on beşi bu kadar diyebiliriz.
Hayır, şöyle diyelim e, Gizem Hanım, daha doğrusu şöyle, e, örnek veriyorum, yüz milyon dolarlık e, bahis oynandığını düşünün.
Hı hı.
Yani yasa dışı bahise yüz milyon dolarlık e, para yatırıldığını düşünün.
Tamam.
Bu para, e, bu paravan şirketler, yani kara parayı aklayan şirketlerin hesabına gider. Ve o yüz milyon doların yüz,
Ha, o hesapta mesela bir iki yüz elli milyon vardı. O mesela bu olabilir.
onun ufak bir kesimidir. Bu iş iki yüz elli milyonla sınırlı değildir. Yani bize göre büyük para ama bence e, hesap incelemeli yapıldığı zaman görülecektir ki e, o söz konusu şirketlere giriş çıkış e, tutarları çok daha yüksek çıkacaktır.
Evet.
Ha, şunu demek istiyorum, örnek veriyorum, X şirketi üzerinden yüz milyon dolarlık alışveriş yapıldı. Bu güya fiktif bir alışveriştir, gerçek alışveriş değildir. Elbette ki bu şirketlerin gerçek alışverişleri de vardır ama o devede kulaktır.
Bakınız, yani bunlar hiç mi satış yapmıyorlar, hiç mi bir ürün üretmiyorlar? Elbette. Üretiyorlar ama görünürde. Yoksa e, bu gerçek manada ürettikleri mal ve hizmet e, fiktif olarak ürettiklerinin yanında dediğim gibi çok küçük bir bölümü ifade eder. yüz milyon doların yüzde yedisi ne eder? yedi milyon dolar ya da sekizi, onu işte. Bu onların eline geçen karlarıdır. Ama tabii ki e, kara para aklayıcıları en fazla ele veren nokta da şu oluyor. E, e, kazandıkları haram, e, yasa dışı paraya da tamah ederler. Bu sefer e, şirketlerinin karlarını düşürmek için de naylon sahte faturalar, yani giderleri arttırmak için naylon faturalar tanzim ederler. İşte bu da incelemeye alındıkları zaman vergi açısından hemen tespiti yapılabilir. Benim şahsi kanaatim, e, masak özellikle para hareketleri konusunda çok ciddi bulgulara ulaşacaktır. Ve e, Türkiye tarihinde belki de e, en yüksek müsaade rakamlarını bu olaylardan görebiliriz.
Bir de şu birkaç bilgi dikkatimi çekti. Şimdi masak uzmanı olduğunuz için onu da sormak istiyorum. Yapılan incelemelerde şüpheli işlemlerin koronavirüs salgınının yaşandığı iki bin yirmi yıllarında başladığı belirtiliyor. Şu ana kadar incelenen fenomenler için bu söyleniyor. Bir de hesabı kapatmak işe yaramaz. Vergi yönünden inceleme oluyor, para hareketleri takip ediliyor. Hesabını kapatsalar dahi geriye dönük bütün hareketleri inceleyebiliyoruz demişler. Bunun hakkında da bir açıklama yapabilir.
Elbette ki.
Yani sizin de açıkçası koronavirüsle birlikte bir şey dikkatinizi çekti mi?
E şimdi bakınız banka hareketleri efendim?
Sizin de bu pandemiyle birlikte sosyal medya hayatımızda daha çok yer alması bu durumu tetikledi mi sizce?
E, elbette ki bakınız e, ben e, ve psikologlar, sosyologlar pandeminin kişinin sağlığında, beden sağlığı yanında ruh sağlığına etkileri üzerine birçok makale de okuduk. Hukukçu olmamız hasebiyle de o dönem artan suçlar, doğan ihtilaflar konusunda da bir takım gözlemlerimiz elbette ki olmuştur. Şimdi pandeminin insanlara sebep olduğu en kötü sonuçlardan biri tabii ki eve kapanma nedeniyle hani can sıkıntısı da ilave edilince kişiler kendilerine heyecan olsun diye, hatırlarsanız belki pandemi sürecinde bitcoinler, altcoinler de çok revaçtaydı.
Evet.
İnsanlar gece gündüz zaten işe gitme yok ya da uzaktan çalışma modelleri getirilmişti. Biz avukatlar çalıştık çünkü Bize sokağa çıkma yasakları uygulanmıyordu ama birçok iş kolunda e, insanlar evlerinden çalıştılar. Tabii onun getirdiği rahatlıkla da hem Bitcoin, altcoin, yasa dışı bahis, bunlarda ciddi bir patlama görüldü. Bunu inkar edebilecek durumda değiliz.
Hı hı.
Ha, bunlar istedikleri kadar hesaplarını kapatsınlar, şirketlerini kapatsınlar. Geriye dönük incelemeler çok basit şekilde e, günümüzün e, MASAK'ın da sahip olduğu, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sahip olduğu sistemler ve programlar sayesinde çok kolay olacaktır.
Peki son olarak ceza hukukunda şu an kara para aklamanın karşılığı nedir?
E, şimdi e, suç gelirlerinin aklanması iki ila beş yıl arasında hapis cezasını gerektirir. Ee, ama e, arttırıcı sebepler vardır. Mesela örgüt faaliyeti çerçevesinde işlenilmesi.
Hı hı.
Ee, günümüzde dediğim gibi e, bu e, son olaylar bunu çok yaygınlaştırmıştır. Ama bir şey daha ilave edeyim.
Peki burada örgüt diye kastettiğiniz şu mudur? Demin arkadaşlarım ekranlara da bir fotoğraf getirdi. Ee, Dilan Polat'ın hani Şampiyonlar Ligi diye paylaşmış bu fotoğrafı.
Evet.
Buradaki herkes inceleme altına alındı. Eğer bu kişiler mesela diyelim ki gerçekten Engin ve Dilan Polat çifti bu işi yaptı. Kara para aklamaya başladı. Gitti ötekine söyledi, o ötekine söyledi, o ötekine söyledi.
Evet.
Bu o zaman örgütlü faaliyete mi giriyor?
Ya örgütün olması için şöyle olması lazım. Aynı faaliyeti birlikte yürütmeleri gerekir. Yani hepsinin...
Yani aynı, aynı kara parayı aklamaları lazım.
Tabii tabii örgüt e, yani şöyle ifade edeyim, örgüt kapsamında olması için e, şunun olması gerekir. Siz kara para aklama amaçlı, örnek veriyorum, bir oluşum meydana getiriyorsunuz ve o oluşum çerçevesinde size müracaat edenlerin paralarını aklıyorsunuz.
Hmm.
Bu e, örgüt dediğimiz olay bu. Benim e, takip ettiğim kadarıyla e, bu olayda örgüt vardır. Çünkü birden fazla bahis sitesinin veyahut da yasa dışı işlerin e, aklama işlemlerini yürütmektedirler.
Hı hı.
Ben biraz önce iki ila beş yıl demiştim. E, o arttı üç ila yedi yıl arası.
Çünkü bu çok az bir rakam. Diyelim ki şimdi diyelim ki üç yıl ya da dört yıl yatarı var.
Evet.
Ee, eğer örgütlü olmadığı zaman anladığım kadarıyla bu kadar paraya ve kazanca çok daha kısa bir süre kabul edilebilir.
Ama e, şu boyutunu göz ardı ediyoruz. E, genelde e, kara para aklayanlar bir defaya mahsus aklama suçunu işlemezler. Birden fazla tespit yapılır ve her bir suç için ayrı ayrı cezalandırılacaklarından bu üç ila yedi yıl çarpı on gibi düşünün.
Hmm.
E, tıpkı e, Seçil Erzan olayında olduğu gibi orada da baktığınız zaman nitelikli dolandırıcılıkta da üst sınır yedi yıldır. Ama e, ondan fazla kez e, suç işlediği tespiti olduğu için çarpı olarak alınır. Bir diğer yönü de elbette ki devlet yasal e, sistemlerle kayıt altında tespit ettiği e, meblağları da önce el koyar, sonra da müsaade eder. Yani aynı zamanda da o geliri alır. Ha diyeceksiniz ki başka ülkelere aktarmışlarsa bu para ne olur? Eğer bu paranın izine rastlanırsa e, MASAK'ın tabi olduğu uluslararası bir kuruluş vardır, Egmont e, diye adlandırdığımız. E, Egmont'ta işte özellikle Batı ülkeleri dahildir buna. E, bu ülkelerle yardımlaşma yapılarak oradaki hesapların dahi el konulması mümkündür.
Peki bu hususta hemen kısa bir süre daha e, soru daha ekleyeyim. E, iki kişinin, ismi geçen iki kişinin hali hazırda Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğunu biliyoruz. Onlar hakkında soruşturma başlatıldığı da söylendi. O kişilerin de e, Amerika'da işte daireler aldığı, onların onlar hakkında paylaşımlar yaptığı da söyleniyor. Yani oradaki mal varlıklarına da bu iş uzayabilir diyorsunuz.
Elbette ki bu önce MASAK'ın yardımlaşma süreciyle olur. Yani MASAK Mali İstihbarat Birimidir uluslararası literatürde, F I U olarak İngilizcesi, İngilizce kısaltılışı. Amerika'daki F I U'ya yani Mali İstihbarat Birimi ile yardımlaşma talebi gönderir. Ve nitekim bir takım somut doneler olduğu için örnek veriyorum, Amerika'daki F I U oradaki hesapları dondurabilir. Yani mal varlıklarına geçici e, tedbirler alabilir. Daha sonraki süreç el koyma, yani Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz yirmi sekizinci maddesindeki el koyma prosedürüdür. Bu el koyma prosedüründe de artık MASAK devre dışı kalır ve adli istinabe süreci Adalet Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı üzerinden yürütülür.
Hı hı. MASAK uzmanı ceza hukukçusu avukat Engin Akın konuğumuzu, katıldığınız için, katkılarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler, çok sağ olun.